Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Boom Beach videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar ben çok geliştim. Yeni gemi aldım. Bunları falan güçlendirdim. Çok geliştim. Yeni kahramanı açtım. Vesaire vesaire. Yükseltmeler falan yaptım. Geldim. Mesela şunu roketimizi yükselttim. Sonra bu adamımızı yükselttim. Vesaire vesaire. Ne çok konuştum. Şunu yükselteceğim ama 85 elmas istiyor. Ucuz bir şeyler yükseltmek istiyorum. Ek kapasitesi düşük yani. Bana saldırmışlar. Şu havanı mı yükseltsem? Şunu biraz öne alalım arkadaşlar. Tam ortalarına atma durumu falan olmasın. Şunu şuraya atayım çünkü biri bana saldırmış ve arkadan saldırmayı saldırısını yapmış yani. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım, daha iyi olur. Şimdi şöyle birliklerimiz hazır. Ha, sandıklar falan yok mu? Kaç tane vereceğim? 7. İyi. Şuna bakalım. 9 seviye. Bunu alır mıyız? Alamayız. Ama yenisini bul demeyeceğim. Yenisini bul deyince daha yüksek adamlar buluyor. Biraz saçmalık. Bunu alırız ya. Tamam. Bunları falan saklayacağım. Mayınlara değmesin diye. Şuraya gelin. Sonra şuraya lan. Aa, bu öldü lan. Pislik lan. Kime saldırıyor bu? Çok zayiat verdik lan. Bence ilk önce şuradakini vuracaktık. Of, çok büyük bir hata yaptım. Aşırı büyük bir hata yaptım. İyi biri kaldı lan.
5 zayiat. Çok fazla lan. Ama sizin için hızlıca yapacağım. Burayı ele geçirelim arkadaşlar. Biz de böyle. Böyle bir tasarım yaptım. Neylerimizi yükseltebiliriz? Neyleri yükseltebiliriz? Bu havanı mı yükseltsek? Vallahi kafam karıştı. Neyi yükseltsem? 2 seviye bu. Bu da 2 seviye. Bu da 1 seviye. Kaç elmas ister? 6. 3. Şimdi bunu yükseltmek için karargahı yükseltmek gerekiyor. 9. deneyim seviyesine ulaşmamız gerekiyor. Şu anlık bunları falan yükseltmeyeceğim. Altın deposunu tahta deposunu yükseltmem lazım. Tamam. Şimdi nereye saldıralım? Seni seçtim. Pikachu. Mecbur böyle yapacağım. Lan bak. Ana. Sağlık basacağız diye. Gebert lan. Biz oha. Sağlık basacaktım arkadaşlar ya. Yine çok büyük zayiat verdik. 5 zayiat yine. Böyle bir şey yok. La onlar korusana, o kadar kahramansın ya. Terbiyesiz. Şimdi arkadaşlar sizin için bu kadar elmas harcıyor. Bir abone olup like atın lan. Like atın ya. Hiç abonemiz yok ya. Ayıptır, günahtır. Sağlık 1600. 1700. Tamam. Şu arkadaki çok zarar verir.
Tank olun ha onları. Şunu da basalım. Hadi. O gelsin, senin işin bitti. Görme lan. Bakın arkadaşlar, arkadakine bakın. Arkadaki can çekişti şu an yani. Diyeyim. Bir de şuradan vuruyor. Helal. Ben şuraya saldırırım. Yeter. Trajectory. Sonunda zayiat vermeden bir el atlattık. Videodayım ya. Böyle, o yüzden böyle yapıyor. Şimdi en ucuzunu alalım. En ucuz da. Şurada imdat çağrısı var. O da yeni kahramanı getirecek arkadaşlar. Basar mısın? Hı. Kaç elmas? 13 elmas. 13 elmas ne demek? 13 elmas ne demek lan? Size daha fazla geldim yorumlara yazabilirsiniz. Tabi izleyen varsa. Hiç haberimiz yok ki. Çok mu geç gönderdim ya? Ben kahraman. Kahramanlığını göster lan. Hadi burayı. Of. Ben kahraman özelliğini şu kuleye vurduğumda şey ettireceğim. Allahu Ekber. Siz kimsiniz lan? Aynı yere iki defa saldırıyoruz ama neyse. Bizim neye ihtiyacımız var? Yani şu an ganimetimiz oldukça iyi ve şu an altına ihtiyacımız var. Altını ver baba. Şimdi buna alırız. GG.
Gördüğünüz gibi yükselttim. Ne kadar da yararlı. Siz de görüyorsunuz. Şöyle tam ortaya çekeceğim. Şuraya gelin siz. Siz çok karışık gidiyorsunuz. Vur lan. Allah be. Zayiat verdik. Verdik. Şunu da canı yükseltmem gerekiyor. Hatta şimdi onu geliştireceğim. Zayiat bir zayiat ya. Şimdi yükseltmelere bakalım ve seni yükselteceğim. Seni yükselteceğim. Çok tuhaf bir kelime oldu. Artık tahta sıkıntımız da azaldı. Süper oldu. Şu an böylece kaldık. Geldik zurnanı zart ediyor. Oha 10 seviye ne var oldun lan? Çevirin içi. Şşt, alo. Dur bir hava bir seviye. 3 3 2 3. Onu nasıl aldın? Bunlar da 3 seviye yapmış. Ama böyle de saldırılmaz ki. 4 seviye, 3 seviye. Anam yükseltmiş, şundan 2 tane olacak ha. Vallahi adamın keyfine diyecek yok. Yeni rakip bul lan. Oh, daha iyi buldu ha. Ama bizim şeyimizde hep saldırıyoruz ya. Tamam, biz buraya tabii çevrim içi. Tamam neydi? Ona gözümü kestirdim. Senin işin bitti. Seni bulacağım oğlum. Arkadaşlar videoyu Boom Beach'i açtım ve şu askerlik geliştirdiğim için geldiler. Ta işsiz gibi şuraya gittiler ve döndüler. Suyun üstünden ve gemilerine bindiler. İşsiz gibi. Kahramana bak. Şu ağaçları keselim mi? <laughs> Niye kesiyorum ki lan? Boşu boşuna gidiyor. Şunu yükseltelim. Tamam. Hatta bunu hadi lan.
Ver gazı. Lan 38 tane mi lan? Yazıklar olsun. Şunları artık yükselteceğim. Hedef kaynaklar. Bunu da yükselteceğim. Bir süre sonra karargahı yükseltmemiz gerekiyor. Onu yapmak için. Artık sıkıntılar gidecek. Taş da gelecek, demir de gelecek. Yani çok zor olacak ileriki zamanlarda. Ganimet. O yüzden şimdiden başlayalım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun başına ne koysam onu düşünüyorum. Hedefler, kaynaklar mı koysam? Bilmiyorum. Öyle bilmiyorum, düşünüyorum. O zaman videomuzun sonuna gelin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay.